Selamlar Günaltay ailesi.
Be.
Hadi buyur.
Gel. Bu halin ne be?
Çift kale maç yaptım, ne oldu?
Yalan söyleme, sen kavga etmişsin.
Aşk olsun babaya. Ben kavga etmeyi seviyor muyum sence yani? Ben öyle bir adam mıyım ya?
Sen dervişin adamlarıyla kavga etmedin değil mi?
Ya senin ağzından bal mı damlıyor? Bal mı o akan ağzından? Daha değil. Ama bir alt ligeyle antrenman yaptık. Allah nasip ederse üst lige de çıkacağız. Onların adamlarını da böyle.
Yani sanki kavgadan değil düğünden geldin ha.
Düğün değil de bir ince halay diyelim.
Zafer, git yüzünü yıka. Şimdi hallaç pamuğu gibi atacağım seni ha.
Yemekte ne var?
Zıkkımı peki var.
Bir turşu açarız yanına. Mis.
Git hadi git, şansını zorlama. Sen de...
İştah mı bıraktı ya insanda?
Tamam baba boş ver ye yemeğini. Boş ver.